Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, teyemmümle alakalı hususla ilgili ve bununla eserlerin yerlerini vermeden önce siz değerli kardeşlerime bir açıklama yapmak istiyorum. Ve bu açıklamayı yaptıktan sonra bu konuyla ilgili Arapça eserlerin yerlerini, yani teyemmüm konusuyla sayfa numaralarını ve ciltlerini, daha sonra konuyla ilgili Türkçe veya ter- tercüme edilmiş kitapların konuyla ilgili yerlerini siz değerli kardeşlerime, siz değerli kardeşlerime ve okuyucu kardeşlerime takdim etmeye çalışacağım kolaylık olsun diye. Bir de niçin bunları takdim edeceğim? Bir kaynaklı konuşma fikri yerleşsin diye. Acizane bir fakir kardeşiniz olarak siz değerli okuyucu kardeşlerime sunmayı bir vazife, yani bu kaynakları sunmayı bir vazife ve sırtımda bir yük kabul ederek size sunuyorum. Ve bir de bugünümüzde ortaya çıkmış bir takım okumamış cahil müçtehitlere bir ders ve ibret levhası olarak gösteresiniz diye bu kaynaklarla ana kaynak olan Kur'an ve sünnete müracaat edip bu ümmetin ışıkları ve yıldızları olan bu değerli imamlarımızın bu davada ne kadar çileler çektiğini, ne kadar rahatlıktan ve istirahattan, uykusundan fedakarlık yaptığını, gecesini gündüzüne katıp ümmet istifade etsin diye çaba sarf ettiğini, bu sözüm ona okumamış müçtehitler keşke bilselerdi. Onların hakkında ileri geri ölçüsüz bir şekilde konuşmazlardı. Fakat şu bir gerçektir ki hiçbir alim masum, günahsız değildir. Onların sundukları eserleri Kur'an ve sünnet ölçüsünde şaşmaz ve yanılmaz ölçüyle ölçülür. Eğer o iki büyük şaşman, şaşmayan ve yanılmayan ana, ana kaynaklarının ölçüsüne uyarsa kabul edilir, uymazsa reddedilir. Çünkü ana kaynaklar Kur'an ve sünnet Müslüman için bir mihenk taşı hükmündedir. Mihenk taşı altının gerçek ve sahtesi ölçülür onunla. O taşın ölçüsü tutarsa gerçek altın olduğuna hükmedilir. Eğer tutmazsa sahte diye kabul edilir.
Onun için değerli kardeşlerim, Kur'an ve sünnet ise dinin ve Müslümanlığın ölçüsüdür. Onlarla herkes ölçülür. O iki büyük kaynakla ölçülen kişiler, şahıslar, kurumlar, kuruluşlar, hal ve hareketleri, işleri, konuşmaları, yazıları, çıkardıkları eserleri o kaynaklarla bağdaşıp bağdaşmıyorsa, çelişmiyorsa, o kaynaklara uyuyorsa kabul edilir, yoksa reddedilir. Fakat bu cahil okumamış müçtehitler daha eline bir kitap almadan allame kesilirler. Bunların o imamları eleştirme yetkisi ve salahiyetleri yoktur. Çünkü cahildirler. Cahilin de körden bir farkı yoktur. Kör ne kadar önünü göremiyorsa bu cahiller de manen önlerini göremiyorlar. Her ne kadar maddi gözleri görüyorsa da dinin nazarında kör hükmündedirler. Düşünün ki önünü görmeyen birisini nasıl bir başkasına kalkıp da öncülük yapabilir? Bundan aciz olan birisinin nasıl kalkıp o kör haliyle ilmi ve irfan, irfanı olmadığı halde Allah korkusuyla donanmış ilim ve irfan sahibi olan bir zatı nasıl ve hangi yetkiye dayanarak eleştirebilir? Yalnız şunu da unutmamak lazımdır ki ilim sahipleri eleştirilemez diye bir kaide yoktur. Ancak onun gibi ilim ve irfanla donanmış birisi o kişiyi Kur'an ve sünnet ile ölçer, tutarsa kabul ve tutmazsa reddeder. Yoksa bu eleştiri cahilin haddi değildir, onu eleştiremez. Çünkü eleştiri ancak ilimle yapılır. Cahilin ilmi yoktur. Onun ilmi, onun ilmi olmayan bir cahil, o ilmi olmayan bir cahilin ilim sahibi birisini eleştirmesi haksızlıktır. Bu ise kabul edilemez çünkü imamlar bu ümmetin yıldızlarıdır ve başkomutanlarıdır. Sıradan cahil bir elin başkomutanı eleştirmesi ne kadar kabul edilemezse, cahil birinin de bu ümmetin yıldızlarının eleştirme hakkına sahip değildir. Onun için siz değerli kardeşlerime, siz değerli kardeşlerimden rica ediyorum. Bu tipler her zaman ortalıkta başıboş dolaşırlar. Amaçları İslam ümmetinin arasına fitne ve fesat tohumlarını ekerek kişileri Kur'an ve sünnetten şüpheye düşürmeye, imanlarını zedelemek istiyorlar. Onun için bu kaynaklara, bu kaynakları onlara göstererek itiraz ettikleri zaman buna karşı dur, dur kardeşim, dur bakalım deliliniz nedir? Neye göre konuşuyorsunuz deyip onlardan delil isteyip bu durumda delil getirmedikleri için rezil olurlar. Bir de göreceksiniz ki o zaman kaçmak için yer arayacaklar.
Bu tipler karşılaştıkları kişilere biz Kur'an'ın dışında başka bir şey kabul etmeyiz derler. Halbuki o cahiller bilmezler ki sünnet ile, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle efendim Kur'an açıklanır. Mesela cahile sorsam, sorsan desen ki peki sen Kur'an'dan başka bir şey kabul etmiyorsun. Kur'an'da namaz kılın emri vardır. Fakat hangi ayette kaç rekat namaz kılınacak diye bir ayet yoktur. O zaman bu cahil bu rekatların sayısını neyle ispat edecektir? Onun için içindir ki diyoruz. Onun içindir ki diyoruz ey cahil, bu senin haddin değildir. Kur'an ve sünneti birbirinden ayırmak mümkün değildir. Sadece bir, me bir meal ile meseleler anlaşılamaz. Eğer Allah'ın Kur'an'dan beyan ettiği şu hadisi bilseydin, şu ayeti bilseydin, ben Kur'an'dan başka bir şey kabul etmiyorum demezdin. Ayet işe şudur. Peygamber size ne verdiyse onu alın, sizi neden sakındırdıysa ondan sakının. Bu ayet cahili yalanlıyor. Çünkü ayette peygamber size ne verdiyse onu alın emri vardır. Bu emirden kasıt Allah'ın kendisine gönderdiği vahiy ve onun hadisleridir. Çünkü bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi başına bir şey yapmaz, heva ve hevese göre konuşmaz. Bizim gibi sıradan birisi değildir. Yine Kur'an'da o heva ve hevesine göre konuşmaz. Onun konuşması ancak vahiy iledir. Onun içindir ki eğer cahil bunu bilseydi, Kur'an ile sünneti birbirinden ayırmayacaktı. Ceplerinde sürekli bir Kur'an mealini taşıyarak cahilleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den uzaklaştırırlar. Halbuki bu cahil okumamış müçtehitler biliyorlar ki, onlar bilmiyorlar ki o büyük peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın en büyük müfessiridir. Böylesi zihniyete sahip birisiyle karşılaştık, bir konu oldu. Adam ben Kur'an'dan başka bir şey kabul etmiyorum dedi. Dedim ki biz hem Kur'an'ı hem sünneti hem icmaı hem de kıyası kabul ediyoruz. Bir mesele karşımıza gelince önce onu Kur'an'a müracaat ederiz. Kur'an'da bulamazsak sünnete müracaat ederiz. Ondan da bulamazsak icma'a başvururuz. Ondan da bulamazsak kıyasa başvururuz. Bunlar bizim için kaçınılması mümkün olmayan birer kaynaktır dedim. Adam hayır deyip direndi, durdu. Direnip durdu. Hayır, ben Kur'an'dan başka bir şey kabul etmiyorum dedi. Dedim ki madem Kur'an'dan başka bir şey kabul etmiyorsun, size Kur'an'dan bir şey sorayım, bana Kur'an'dan cevap verin. Adam böbürlene böbürlene, tabii, sor, sor ya, tabii, tabii sor bakalım ya, dedi. Dedim ki Kur'an'dan Rabbimiz Celle Celaluhu namazdan bahseder değil mi? Evet dedi. Madem öyleyse sabah namazının kaç rekat olduğunu ve bununla ilgili ayet, bir ayet bana gösterin. Madem ki Kur'an'dan başka bir şey kabul etmiyorsunuz, o zaman sabah namazında kaç rekat namaz kılınması gerekiyor? Ayet, bana onunla ilgili bir ayet göster. Bunu deyince zavallı adam dondu kaldı. Ne diyeceğini bilemedi. Dedim ki bak kardeşim, gördün mü? Kur'an'ın izahı için hadise ihtiyaç vardır. Çünkü Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size neyi verdiyse onu alın, sizi neden men ettiyse ondan vazgeçin. Haşr suresi yedinci ayette demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeyler alınır. Peki o şeyler nelerdir? Kesinlikle diyebiliriz ki onun sözleridir ki bunlar ise ayet ve hadis, hadis-i şeriflerdir ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yaşantısıdır. Bu ise Kur'an ile tıpatıp denktir. Bunların tamamını içine almıştır. O peygamber heva ve hevesine göre konuşmaz. Onun konuşması vahiy iledir. Bunu bizzat Kur'an beyan eder. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Kur'an'dan uzaklaştırmak mümkün değildir. Onu Kur'an'dan ayırmak başla gövdeyi ayırmak gibidir. Çünkü Kur'an'ın hükmü, Kur'an'ın hükmünü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uygulamıştır. Bu uygulamalar neticesinde peyderpey ayetler nazil olmuş, o ayetlerin hükmünü sahabeye anlatmış, Kur'an ile içli dışlı olmuştur. Bakınız Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Hayır. Rabbine andolsun ki aralarında çıkan ihtilaflarda seni hakem tutmadıkça, sonra senin verdiğin hükümden içlerinde bir sıkıntı duymadan tamamen Allah'a ve onun Resulüne teslim olmadıkça iman etmiş olamazlar. Nisa suresi ayet altmış beş. Peki ayet-i kerimedeki hakem kimdir? Şüphesiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ey okumamış cahil, ey okumamış cahil müçtehit, sen diyorsun ki ben Kur'an'dan başka bir şey kabul etmem. Allah'ın hakem tayin ettiği peygamberi sen nasıl onun sözü olan hadisleri reddedebilirsin? Halbuki sen bu hareketin ile Kur'an'ın kendisini haşa inkar, onu Kur'an'ı inkar ediyorsun.
Ama bunun farkında değilsin. Onun için bu hareketinden vazgeç. Kur'an'a ve sünnete tabi ol. Kur'an'ın ve sünnetin süzgecinden süzülmüş İslam ahkamına tabi ol. Cahilliğini kabul et. Yaptığın günahlardan tövbe et ki hak yolu bulasın. Allah Celle Celaluhu sana ve bana ve sünnete tabi olmayı nasip ve müyesser eylesin. Kur'an'a ve sünnete tabi olmayı nasip ve müyesser eylesin. Hepimize. Günahlarımızı aff ve mağfiret eylesin. Amin. Bundan sonra değerli kardeşlerim, kaynaklarla ilgili yerlerini tespit ederek siz değerli kardeşlerime Allah'ın izin keremiyle istifadenize sunacağız. Şöyledir kaynaklar değerli kardeşlerim. El Mecmu' cilt iki sayfa iki yüz altı. Muğnil Muhtaç cilt bir sayfa yüz yirmi üç. El Mebsut cilt bir sayfa yüz altı. El Mühezzeb cilt bir sayfa altmış altı. Mecmu'ul Fetava cilt yirmi bir sayfa yüz doksan dokuz. Kifayetül Ağyar cilt bir sayfa otuz iki. El Mughni cilt bir sayfa iki yüz altmış altı. Reddül Muhtar cilt bir sayfa üç yüz doksan bir. Bidayetül Müçtehid ve Nihayetül Muktesid cilt bir sayfa yüz yirmi sekiz. Fıkhül İslami ve Edilletuhu cilt bir sayfa elli altı. Metni Gayet ve Takrib sayfa otuz. Şerhi İbni Kasım sayfa on. Merakil Felah sayfa yirmi. Kuduri sayfa beş, Tahtavi sayfa seksen dokuz, Durerül Hukam cilt bir sayfa yirmi sekiz, Halebi Sağır sayfa kırk bir, Cevhere cilt bir sayfa yirmi altı, Multeka sayfa on iki, Teshidud Daruri cilt bir sayfa yirmi altı, Büyük Şafii Fıkı cilt bir sayfa yüz on yedi, İslam Dini sayfa yüz otuz iki, Nurul İzah sayfa yirmi yedi, Multeka tercümesi sayfa cilt bir sayfa yüz altmış üç, Büyük İslam İlmihali sayfa yüz, Kuduri tercümesi sayfa beş, Tenvirul Kulub tercümesi sayfa yüz elli sekiz, İslam Fıkıh Ansiklopedisi cilt bir sayfa iki yüz yedi, Fıkıh Sünnet tercümesi cilt bir sayfa seksen bir, Dört Mezhebin Fıkhı cilt bir sayfa yüz yirmi iki, Emanet ve Ehliyet cilt bir sayfa yüz altmış, Büyük Şafii İlmihali sayfa elli iki, İhya Ulumuddin cilt bir sayfa üç yüz kırk dokuz, Zadül Me'ad tercümesi cilt bir sayfa iki yüz otuz dört, Fethül Bari cilt bir sayfa beş yüz yetmiş üç, Nevevi Minha cilt bir sayfa iki yüz yetmiş dokuz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.